Blockchain, verilerin merkezi olmayan bir yapıda güvenli bir şekilde saklanmasını sağlayan dağıtılmış bir dijital defter, ledger teknolojisidir. Bu teknoloji bilgileri bloklar halinde düzenler ve bu blokları birbirine şifrelenmiş bir şekilde zincirle bağlar. Blockchain'in temel özellikleri şunlardır. 1. Merkezi olmayan yapı. Veriler merkezi bir sunucuda değil, birden fazla bilgisayarda, düğümlerde saklanır. Her bir düğüm, blockchain'in tam bir kopyasını tutar ve eş zamanlı olarak güncellenir. 2. Şeffaflık. Blockchain üzerindeki işlemler tüm katılımcılar tarafından görüntülenebilir. İşlemler değiştirilemez, bu da güvenilirlik sağlar. 3. Güvenlik. Blockchain, şifreleme yöntemleriyle korunur. Her blok kendisinden önceki bloğa bağlı olduğu için verilerin değiştirilmesi neredeyse imkansızdır. Tek bir noktadan saldırıya açık değildir. Dağıtık yapı. 4. Değiştirilemezlik. Immutability. Bir blok zincire eklendikten sonra geri alınamaz ya da değiştirilemez. Bu özellikle kayıt doğruluğu için önemlidir. Nasıl çalışır? Bir işlem. Bir kullanıcı sistemde bir işlem, örneğin para transferi başlatır. 2. Doğrulama. İşlem, blockchain ağındaki düğümler tarafından doğrulanır. 3. Blok. Doğrulanan işlem bir bloğa eklenir. 4. Zincirleme. Yeni blok, önceki blokla kriptografik olarak bağlanır ve zincire eklenir. 5. Güncelleme. Blockchain tüm ağdaki düğümlerde güncellenir. Blockchain nerelerde kullanılır? Kripto paralar. Bitcoin, Ethereum gibi dijital paralar blockchain teknolojisiyle çalışır. Akıllı sözleşmeler. Otomatik ve güvenilir işlem süreçleri sağlar. Tedarik zinciri. Ürünlerin kaynağını ve taşınma sürecini takip eder. Sağlık. Hasta kayıtlarını güvenli bir şekilde saklar. Oylama. Şeffaf ve güvenli seçim sistemleri oluşturur. Blockchain, güvenilir, şeffaf ve merkezi olmayan bir sistem sunduğu için birçok sektörde devrim yaratma potansiyeline sahiptir.